Selam dostlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi beş Temmuz'la alakalı toplamda dört maç değerlendireceğim. Ee, yirmi dört Temmuz'la alakalı dört maç ve pazar günüyle alakalı toplam dört maç. Bu dört maç bir sonraki videoda pazar günü bültenindeki maçları değerlendirdiğim videoyu da izlemeyi unutmayın. O da cumartesi günü akşam saatlerinde yayında olacak. Ee, onu da kaçırmayı, e, kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi cumartesi günüyle başlamak istiyorum. Bu dört maçı değerlendireceğim ilk önce. Bres, e, Brescia Parma on sekiz on beşte başlayacak olan İtalya Serie A'da olan bir mücadele. Parma'ya bir seksen beşlik oran, oran verilmiş. iki doksanda ev sahibine verilmiş. Ev sahibinin maçları genelde üst bitiyor. iki buçuk gol üstüne bir kırk beş karşılıklı gol var bir kırk iki şeklinde, e, bitmiş arkadaşlar. Brescia'ya baktığımızda üç bir, iki bir, altı iki, üç sıfır, üç bir, iki sıfır yani gol yemediği maç yok ev sahibinin ve puan tablosuna baktığımız zaman düşmeye garantilediğini görüyoruz, e, ev sahibinin. Parma'nın bu maçta kazanabilme ihtimalini yüksek görüyorum. Parma'nın da iyi giden bir, e, tarafı yok ama, e, düşmüş bir takıma onlar da vurabilir. bir seksen beş oranla iki veya karşılıklı gol var, deneyebilirsiniz. İsviçre Süper Ligi saat on dokuz on beşte başlayacak olan mücadele. E, Sion'a bir doksan beş, Thun'a iki altmışlık üstün oranı, e, bir kırk beş, karşılıklı gol var bir kırk şeklinde oranları açılmış. E, iki takım da ligde kötü gidiyor. bire otuz beş, bire otuz iki puanda. Yani birbirine denk diyebiliriz. Sion bu maçı, e, kazanırsa, e, deplasman takımıyla aynı puana gelecek. Sakat cezalara bakmak istiyorum. Önemli bir isim var mı? Burada on sekiz maçta ilk on dörde girip bir gol iki asist yapan oyuncuları sakatmış. E, Tuna, e, baktığımız zaman da onlarda da, e, orta saha oyuncusu yok. E, yirmi iki maç ilk on birde yirmi bir kere oynayan oyuncuları yok, e, diyebiliriz. Şimdi rekabet geçmişlerine bakıyorum. Thun'un daha fazla galip geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Son iki maçında tabii ikisinde de iki bir kazanmış, e, olduğunu görüyoruz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum videoyu da. Bu maçta arkadaşlar karşılıklı gol var olacaktır ki arkadaşlar tabii liglerde durumlar neredeyse belli oldu. E, sıralamalar, bir düşmelere bakacağız. E, yani şu an bu maçlar amacı olmayan maçlar olarak görüyorum. Fenerbahçe Rize maçında, e, ona bakmak istiyorum. E, Türkiye Süper Ligi saat yirmi birde başlayacak olan iki on beşlik, e, Fener, e, iki ellilik Rize bir kırk sekiz üst, bir kırk ikide karşılıklı golü var. Oranı açılmış. Arkadaşlar Fener'in, e, bu maçta puan tablosuna geçmek istiyorum ilk önce. Rize'nin, e, on beşinci sırada otuz beş puan olduğunu görüyoruz ki Rize'nin düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kayseri bugün şey Kayseri'nin bu hafta, e, bir maçı var arkadaşlar. Trabzon'la oynayacak. O maçta, e, Bakalım nasıl olacak. Son maça bakmak istiyorum. E, Fener kırmızı kart yediği maçta Beşiktaş'a iki sıfır mağlup oldu. Ondan önce de Sivas'a iki bir mağlup olmuştu. E, hep gol yiyen bir Fener'in olduğunu görüyoruz. Çoğu maçında da gol atmış. Çaykur Rizespor'da Malatya Spor galibiyeti var. E, son olarak ondan önce de Kasımpaşa mağlubiyeti, ondan önce Kayseri galibiyeti. E, inişli çıkışlı bir Çaykur Rizespor. Sakat cezalara geldik arkadaşlar. Bakın sakat cezalarda Fener'e geçmek istiyorum. Mevlüt Erdinç, Gustavo Toulouse'a e, gidecek diyorlar arkadaşlar. Gustavo, Tolga Ersan, Mehmet Ekici, Tolga Ciğerci, Sadık zaten yoktu. Deniz Türüç, Vedat Muriç cezalı mesela, Jason. E, gençlerle çıkacak bir Fenerbahçe. E, Fener'in oranı iki on beş favori olarak açılmış ama Rize'nin de bu maçta yenebilme ihtimalini görüyorum. E, çok kararsız bir mücadele olacak ama ben bu maçtan beş gol çıkarsa yani çok tuhaf olur. bir on beş orandan bankocu arkadaşlar değerlendirebilir. E, dört buçuk gol artı altı artık bu maçın en ideal olarak düşünüyorum ben bu maça. Karşılıklı gol var da deneyebilirsiniz. Gençler Birliği Beşiktaş. Şimdi arkadaşlar bültende e, bir amacı olan takım Beşiktaş. Yani ikinci bile olabilme şansı var arkadaşlar. Üçüncü e, olursa da e, üçüncü olma şansı tabii daha yüksek. Şimdi bakalım arkadaşlar. Gençler Birliği de zaten ligde on ikinci sırada ve otuz altı puanda bulunuyor. Rekabet geçmişlerinde dört birlik galibiyeti var Beşiktaş'ın son maçta. Son maçlarına geçmek istiyorum. Sivas mağlubiyeti var Gençler Birliği'nin Göztepe'ye üç bir e, ve ondan önce Fenerbahçe ile bir bir, e, Malatya ile de sıfır sıfır beraber. Beşiktaş iyi giden bir Beşiktaş var arkadaşlar. Pandemiden sonraki maçlarında sadece iki mağlubiyetleri var. Geri kalan, geri kalan beş maçı da e, galip e, gelmiş. Sakat cezalara bakmak istiyorum. E, Beşiktaş'ta önemli isimler yok. Mesela Halil ile anlaşan Burak, Caner, e, Light zaten yoktu. Umut Nayır zaten oynamıyordu. Douglas, e, Lens, işte bu isimler yok arkadaşlar. Beşiktaş gol yollarında biraz sıkıntı çekebilir. bir altmış yedi oran yüksek oran olduğu için değerlendirmenizi öneriyorum. Beşiktaş artık üç ya da ikinci ile oynamak için bu maçı kazanacaktır. Yani kazanabilir. Ee, arkadaşlar artık bunlar amacı olmayan maçlar. Son kuponlarımızı yapıyoruz. Böyle e, güzelliklerin oldu. Geriye işte İsviçre Süper Ligi falan kaldı. Onlara belki bahis yaparız. Daha sonra ne olur bakarız. Liglerin açılması zaten Eylül'de falan. Herkese bol şans diliyorum. Şimdi bu videoyu izledikten sonra e, pazar günü videosunu çekiyorum ve bu haftayı tamamlıyorum arkadaşlar. Herkese bol şans, bol kazançlar.